Yani gerilmeyi seviyorsanız, psikolojik gerilimi seviyorsanız böyle içiniz sıkılacak biraz. Böyle şuralarınıza bir şeyler oturacak, of falan olacaksınız. Yani bir öküz oturmuşçasına kalkıp gidiyorsunuz. Öyle bir film yani. Öyle bir hikaye değil. Ben normalde Stephen King'i hiç sevmem. Flight Plan, Flight Plan, Flight Plan uçuş planı. Selam herkese. Umarım çok iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim çünkü YouTube'a bir buçuk hafta sonra geri döndüm. Daha doğrusu şöyle oldu. Ee, aslında geçen hafta video yüklemiştim ama o geçen hafta yüklediğim videoyu ben aslında önceden çekmiştim. O yüzden sanki kırk yıldır burada yokmuşum gibi. Ee, burayı çok özlemişim. Aşırı özlemişim. Yani YouTube'u nedense. YouTube'u. Neyse konumuza geçelim o zaman. Bugün size beş tane o kadar harika film sayacağım ki benim hani aklıma böyle psikolojik gerilim dendiğinde gelen filmleri sayacağım size. Yani tabii ki de bu böyle Shutter Island falan gibi aşırı bilinen e, filmlerden birisi olmayacak. Yani zaten I M D B'nin kanıtladığı falan böyle çok iyi şeyler olmayacak. Gerçi bunların da puanı yüksek olabilir. Ben bakmadım, bilmiyorum. Ama bu benim dediğim e, biraz daha hani belki underrated sınıfına girebilecek filmlerden aslında bahsedeceğim azıcık. E, ama yani gerçekten filmin başına oturacaksınız, böyle sonuna kadar gerim gerim gerileceğiniz beş tane harika film sayacağım size. Bunları izleyin. Yani gerilmeyi seviyorsanız, psikolojik gerilimi seviyorsanız böyle içiniz sıkılacak biraz. Böyle şuralarınıza bir şeyler oturacak, of falan olacaksınız. Bunu böyle hisleri seviyorsanız izleyin. Sevmiyorsanız izlemeyin tabii ki de. Ee, biz annemle çok seviyoruz <laughs> böyle böyle filmleri. O yüzden böyle filmleri aşırı şey yapıyoruz yani izliyoruz. Anneme gittiğimde. Neyse. E, şimdi size bir geçmişten beri izlediğim, e, gerçekten aklıma gelen şeyleri sayacağım. Hani aklıma bunlar geldiğine göre yani tabii ki de daha vardır bir sürü. Bu serinin de zaten devamı her zaman oluyor biliyorsunuz. E, ama hani şu an bunları saymak istiyorum. O zaman ilk numara Sahtekar. Angelina Jolie'nin oynadığı, orijinal ismi Changeling olan, Türkçe, Türkçe'de e, Sahtekar olarak çevrilmiş bir filmden bahsetmek istiyorum ilk olarak size. Başrol annemiz ve Angelina Jolie tabii ki de e, anlayacağınız üzere. Angelina Jolie bir gün işe, işe giriyor. Ondan sonra eve geliyor, çocuğu yok. Çocuğu kaybolmuş. Ondan sonra tabii ki de hani bir sürü operasyonlar yönetiliyor o dönemde, o süreçte bir sürü aramalar, kurtarmalar, haberler, onlar bunlar falan filan, basın, o bu falan filan. O dönemki polislerin başarısızlığı, üst üste başarısızlıkları üzerine kadına çeşitli ne derler baskılar, çeşitli işkence yöntemleri falan uygulanıyor. Tabii filmin hani hepsini anlatıp da spoiler vermeyeceğim. Fakat filmin başından oturuyorsunuz sonuna kadar şuranıza böyle yani bir öküz oturmuşçasına kalkıp gidiyorsunuz. Öyle bir film yani. Çok böyle e, sizi <clears throat> etkileyecek, kimi zaman rahatsız edecek, kimi zaman gerçekten empati yapmaktan kendini ala, kendinizi alamayacağınız çok iyi bir psikolojik gerilim filmidir kendisi. Ha, bu arada ne oluyor işte o dönem? O hani Angelina Jolie'nin işkence derken şöyle bir işkence. Mesela çocuğu işte çocuğum kayboluyor diyor ya. Polis geliyor, başka bir çocuk getiriyor. Diyor ki bu senin çocuğun falan diyor.
Kadın da diyor ki hayır benim çocuğum değil diyor. O da diyor ki hayır senin çocuğun falan filan. Böyle şeyler yaşanıyor. E, açın izleyin. E, tabii bu kadar ben hani kısa anlattım. Hani o kadar sonra spoiler falan diye ağlamayın diye. E, spoiler vermedim. Bunlar zaten hani olan şeyler. Filmin ortasından şeye kadar. Sonunu söylemiyorum tabii ki de. <laughs> E, ama çok gerileceğiniz bir dizi, e, film özür dilerim. Açın izleyin. Bu birinciydi. İkinciye geçiyorum. İkincisi, ay bir dakika kağıdımı kaybettim. İkincisi The Game. Oyun. Bir çok zengin bir adamımız var başrolümüz. Bu arada bunun Stephen King'in romanından uyarlanmış. Buna ben çok şaşırdım. Acayip şaşırdım. David Fincher ilk film, David Fincher'ın ilk filmlerindenmiş. Ama yani hiçbir şekilde Stephen King romanlarına benzemiyordu. Bayağı şaşırdım. Acaba yanlış şeye mi baktım ya? Yo, doğru. Anlamadım yani. Hani hiçbir şekilde şeye benzemiyordu. Stephen King romanına benzemiyordu. Neyse. Evet, bulamadım. Aa, çok acayip. Gerçekten acayip Stephen King romanının olması. Çünkü o genelde böyle e, şey oyun şeyleri çeker ya. Saçma sapan katil böyle aptal saptal şeyler çeker. Öyle bir hikaye değil. Ben normalde Stephen King'i hiç sevmem. E, romanlarını vesairesini. Bu gerçekten iyi bir film. Çok iyi. doksan yedi yapımı. E, ne oluyor? Özet geçmem gerekirse çok zengin bir adam, çok güçlü bir adam var. Aile yaşantısı, her şeyi falan her şeye oturmuş gayet iyi. E, bir gün erkek kardeşi <clears throat> diyor ki sana bir hediyem var diyor doğum gününde. O da diyor ki nasıl bir hediye? İşte diyor ki hani süper, hani aklını başından alacak, işte hayatına e, çok garip bir hani şey katacak diyor, hani ne derler? E, çok garip bir hani boyut katacak diyor falan. Ondan sonra tamam diyor falan ve oyun başlıyor. Oyun başlıyor fakat e, oyunun ilerleyen kısımlarında siz de gerçeklikten kopmaya başlıyorsunuz artık. Zaten başrol kopuyor, siz de kopuyorsunuz. Neyin ne olduğunu artık ayırt edemiyorsunuz. Öyle bir duruma geliyor. Başından sonuna kadar yine sizi böyle zorlayacak bir film kendisi. Çok atraksiyonlu, dikkatinizi vermeniz gereken filmlerden bir tanesi. Gayet güzel, çok güzel, gayet hoş yani, gayet güzel. E, bu da önereceğim ikinci dizi, ay film, özür dilerim Allah'ım yarabbim. E, bu da ikinci, önereceğim ikinci film. E, bunu da mutlaka izleyin. Bu bu arada Netflix'te var. Birinci saydığım Sahtekar filmi de Netflix'te var. Üçüncüye geçiyorum. Flight Plan. Flight Plan. Flight Plan uçuş planı. Burada da yine şey oynuyor. Jodie Foster falan oynuyor. Yine oyuncu kadrosunun gayet süper olduğu bir film. Yine kaç yapımıymış? Yine eski bayağı iki bin beşmiş. O kadar da eski değilmiş. iki bin beş. Ben bunu yine çok küçükken izlemiştim. Tabii o dönem hani o kadar belki daha O dönem hani daha belki küçük olduğum için o dönem bana daha iyi, hani normalde olduğundan belki daha iyi gelmiş olabilir bu film bana. Ama e, iyi bir filmdir yani. O da hani enler arasında yer alan güzel bir filmdir. Nasıl oluyor? Na, ne oluyor? İşte bir kadının, Jodie Foster'ın işte eşi ölüyor. Eşi ölünce eşinin tabutuyla birlikte uçağa biniyorlar. Kızı da var uçakta. Sonrasında kızı uçakta kayboluyor. Yani böyle uyuyordu, yanlış hatırlamıyorum. Uyuyor, uyanıyor ve kızı yok. Ondan sonra e, nerede kızım, nerede kızım falan filan arıyor bütün uçakta. Uçakta bildiğimiz hani yolcu uçakları gibi değil, böyle hani benim hiç hani alışık olmadığım enteresan bir uçak, böyle katlı falan, birkaç katlı. Ve o uçakta kadının aslında yolculuğu başlıyor. İşte kızını arıyor, yani her yerde kızını arıyor. Ve e, garip olan şey şu: hostesler e, kızın aslında hiçbir zaman giriş yapmadığını, böyle bir bilet olmadığını ve kızın böyle bir check-in'inin olmadığını ve kadının yalan söylediğini savunuyorlar. Sizin de tabii ki filmde aklınız karışıyor. Acaba kadının şizofren miydi, değil miydi? Bunu size bırakıyorum. <laughs> Bakalım kadın şizofren mi bilmiyorum. <laughs> Olabilir, olmayabilir. Ee, bunu da izleyin. Filmin başından beri yine sonuna kadar böyle gerim gerim gerineceğiniz bir film kendisi. Çok iyidir, çok güzeldir. O zaman dördüncü filmimize geçiyoruz. O da Panic Room. Lan ben kaç tane oyun şey yazmışım? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, tamam. beş tane, evet. Panic Room. E, panik odası. Nasıl bir şey? E, ben yine bunu çok eskiden izlemiştim. Hatta Flight Plan'le birlikte böyle o dönemler izlemiştim. E, bir anne ve çocuk, çocuk işte kızı şeker hastası ve bir ev alıyorlar. Eski bir ev ve e, aldıkları eski evde e, bir şeye giriyorlar işte, hani eve bakıyorlar falan filan, bir odaya giriyorlar. Bir odada böyle full güvenlik e, donatılmış, e, koruyucu işte ekipmanları olan, koruyucu aletleri olan ve kapısı falan böyle koruyuculu, son derece sanki askeri bir üsmüş gibi, e, kameralarla bu arada her yeri gören gizli kameraları olan bir oda e, buluyorlar. Panik odası da bunun ismi. İşte herhangi bir olağanüstü bir durum olduğunda burada e, barınabileceklerini aslında e, öngörüyorlar diyeyim. Ve o gece eve hırsız giriyor. Ve peşi sıra gelişen olaylar, yine güzel bir gerilim filmi. Biraz çıtır çerezlik diyebilirim bunu. Hani bir tık daha diğer hani saydığım o üç zaten en iyisi birincisi diyebilirim. Hani gerilim anlamında. Yani yüksek gerilim, hani yüksek bir gerilim. İkincisi yine Daha şey yok. Üçüncüsü daha gerilim pardon. bir, üç, iki falan gibi sıralayabilirim. dört hani bir tık daha çıtır çerezlik. Çünkü kız işte şeker hastası falan, sonrasında gelişen olaylar, kız ölüyor mu ölmüyor mu ne oluyor falan filan, böyle gelişen olaylar. Ee, böyle sıralayabilirim. Ve beşinci film. Bunu muhtemelen izlediniz. Şu an bu izlediğim, söylediğim beşinci film pek bir underrated değil. E, gayet aslında herkesin bildiği. Ne oldu be? Ses çıktı hayvan gibi. Gayet de herkesin bildiği, izlediği, birkaç kere izlediği, şoka girdiği, birkaç birkaç kere izlediği bir filmden bahsedeceğim. Gone Girl. Yine filmin başında ve sonunda düşünceleriniz birkaç kere değişen, sizi bir çok fazla kere gerilime sürükleyen bir film. Büyük ihtimal biliyorsunuz. Ben bir kere daha izleyeceğim bu filmi. <laughs> Çünkü gerçekten çok acayipti. Ben bu filmi bu kadar popüler olmadan önce izlemiştim. Böyle ilk vizyona girdiği zamanlarda. Çok acayip gelmişti. Zaten oyunculuklar mükemmel. Mükemmel. Ee, ama senaryo da çok iyi. O senaryodan sonra ona benzeyen senaryolar yaşandı, e, yapıldı. E, ama bunun gibi olmadı kesinlikle. Çünkü bunda farklı bir şey vardı. Yani farklı bir ruh mu? Yani farklı bir şeyler vardı işte bu filmde. Ben böyle şey filmleri çok seviyorum. Hani böyle filmin başında hissettiğiniz düşünceyle sonunda hissettiğiniz düşünce aynı değil ya. O olayı çok seviyorum. Böyle birkaç kere o böyle dalgalı dalgalı çıkıyor. Bir adamı suçluyorsunuz, bir kadını suçluyorsunuz falan. Sonra suçlunun kim olduğu anlaşılıyor falan ya. Böyle öyle filmleri çok seviyorum. O da bunlardan bir tanesiydi. Ee, beşinci filmimiz. Evet, aklıma gelenler bunlardı. Daha fazla böyle içerik çekeceğim. Çünkü çok fazla aslında benim izlediğim, dediğim gibi psikolojik gerilim, gerilim, korku, işte ne bileyim komedi, işte bilim kurgu falan, böyle hani genel olarak film izleyen birisiyim. O yüzden böyle şeyleri çekeceğim. İlk sadece beş filmi çekmek istedim. Size çok özlemiştim. O zaman bu video kısa bir video olsun. E, hasret giderme videosu olsun. Sizi çok öpüyorum. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı, e, Instagram'ı takip etmeyi. Instagram'dan sorular alıyorum bu arada soru cevap yaptığımda. Yapmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Bu arada yorumlarınızı hep okuyorum. E, makyaj videosu bilmem nesi falan filan. İnşallah gelecek arkadaşlar. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın diliyorum. Görüşürüz.